Selam dostlar. Şöyle çevireyim kendime. Of. Zirveye az kaldı. Şuradan aşağıdan geldim. Tam şuranın aşağısından geçerken acayip bir ses duydum. Yani büyük bir şeydi, koşarak, yani koşmaya çalışıyor şu ağaçların arasından. Şimdi kamerayı açtım. Çünkü bayağıdır kamera kapalı. Çünkü çek elim dolu. Zorlanıyorum. Şu an biraz tırmanmaya başladık. Şey kulesine az kaldı. Söyle şunu. Yangın kulesine. Burası o kadar güzel kokuyor ki. Şu çiçekler falan harika. Şimdi o neyse her neyse o ses çıkan. Yaban domuzu muydu? Burada genelde domuzlar çok olur. Burada inşallah önümüze çıkmaz. Üstümü değiştim. Üstümü değiştim, sıcak oldu. Bir de dedim ya bu çanta yanlış bir çanta. Sırtımda teması olduğu için terletiyor. Şimdi bu pamuksu tişörtü giydim. Bunu da kollarını keseceğim galiba. Aşağı bakın aşağı. Oo, şu güzelliğe bak. Burası Yeni Foça. Ah. Şeyimiz de orada. Yangın kulesi. Daha çok var. Görüşürüz. Şu kayalın üstüne şeytan diyor. Şuradan in çık. Nasıl olur sizce? Orada bir kısa mola vereyim. Olur mu? Hadi bakalım. Çubuğumu kapatmam lazım. Elle destek alalım. Yok, çıkılıyormuş. Özgürlük budur arkadaşlar. Özgürlük budur. Evet. <laughs> Şuraya bak.
Şimdi burada bir boşluk var. Şu boşluğu görüyor musun? Fazla değil boşluk. Şu çubuğumuzu şuraya bir asalım. Bıçağımızın oraya. GoPro yanımda olsaydı iyi olacaktı. Evet. Yes. Evet. Bu da bir zirve. Görüyor musunuz? Kayalık, aşağısı uçurum. Ben yalnız. Yalnız kurt. Gezgin 35. Gezgin Yücel 35. YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Gezgin 35. Instagram'da Gezgin Yücel 35. Yücel de Barber. Takip edin. Yolumuz az kaldı. Yangın kulesine. Ben şimdi şurada birazcık dinleneceğim. Evet dostlar. Öyle bir yer buldum ki burada. Harika. Vallahi telefon yamuk mu? Neyse. Aşağısı uçurum ya. Aşağısı harbiden uçurum. Demin gördünüz ya kayalık. O kayalığın üzerindeyim. Şuraya yukarı çıkacağım. Özgürlük. Çok harika. Çok harika. Ha. Demin de güzel bir telefon aldım. Güzel bir dostumdan, kardeşimden. Kral. <laughs> Kral aradı. O kendini çok iyi bilir. O bir videoyu da izleyince görecek zaten. Abi harika ya. Çok süper. Çok güzel. Yani şu çıkış biraz dardı ama harika. Ya işte ben bunu seviyorum. Benimle bu sporu yapabilecek, yani bu ayrı bir hobi. Herkesin yapacağı bir şey değil. O yüzden girdiğim ilişkilerde, kurduğum ilişkilerde diyorum yani yürüyüş, kamp falan bunları seviyorum ben. Nedense kamp sevenler yok abi çevremizde yani. Kamptan ziyade böyle doğa yürüyüşü, benim gibi böyle şekilde doğaya çıkıp tırmanmak, yürümek. Niye yok bilmiyorum yani.
Sen, her kimsen bu videoyu izliyorsan veya bu video sana denk gelirse benimle böyle doğaya çıkmak ister misin? <laughs> Sanki şey gibi ya. Ne diyorlar ona? Görücüye çıkmışım gibi yani. Suyumuz bitti. İlave edelim. Susuz kalmayalım. Susuzluk iyi değildir böyle yerlerde. Ops, sen burada kal. Düşersen olmaz. Evet, suyumuzu da aldık. Şimdi önce şunu bir kapatalım. Evet, ben şimdi buradan saat kaç oldu bu arada? Saat 1.30. Biz en son ben saat kaç demiştim? 11.30'tu galiba, değil mi? Kaçta çıktım ben yola ya? 10 muydu? Öyle bir şey. Eğer böyle şeyler yürüyüşte falan çıkacak olursanız şey tarzında böyle güçlendirici kalori tarzında jelibon. Oh yeah. Dur ben şöyle şuraya ayağım uyuştu. Şu şekilde oturayım. Of! Var ya, harika oldu. Şöyle. Jelibon. Jelibon yiyeceksiniz. Jelibon gerçekten şey yapıyor. Ne diyor? Enerji. Bunun aslında böyle jel tarzında küçük saşelerde şeyler var. Enerji. Bisiklet kullanırken ben kullanıyorum onu. Evet, yakında bisiklet çıkartacağım arkadaşlar. Bisikleti satacaktım. Satılmadı. Dolayısıyla frenini yaptırıp kendim bisiklete de başlayacağım. Ne yapayım? Kendimi yine yollara vereceğim. İznim 3 hafta dedik ya. Yarın pazar ilk haftası dolacak. Yarın denize gideceğiz. Acaba bu sakala sürttü. Ses yaptı mı bilmiyorum. Şunu şöyle aşağı alayım ben ya. Şimdi şunun şuralarını keseceğim ya. Kollarını keseceğim. Of, çok sıcak oldu. Hadi dostlar, görüşürüz biraz sonra. Ulan buraya oturduk ama nasıl kalkacağız? Ay. <coughs> Evet dostlar, şu an tam nerede olduğumu anlayabilmeniz için şurası yol. Kayalın üstü. Bakın. Şurası boşluk. Aşağısı uçurum. <laughs> Harika. Tam anlamanız için bunu yaptım tekrar. Yani yüksekliğim ne kadar onu göstermek için. Vallahi birileri bir şeyler sıkıyor ama atış yapıyorlar bir yerlerde. Biz devam edelim. Şimdi biz buradan mı gelmiştik ya? Biz nereden çıktık lan? Ha, şuradan çıktık. Oh, şuraya bak. Görüyor musun? Ne kadar dik. İşte böyle yerlere geldiğiniz zaman ayakkabılarınız da sağlam olması lazım. Böyle benimki gibi yürüyüş botları, altları böyle iyice tutan. Ben şimdi şuradan geldim. Şuradan direkt karşıdan çıkalım. Evet, güzel mola oldu. Devam edelim. Hadi biraz sonra görüşürüz. Geliyor mu? Birileri sıkmış burada. Yerde kovan var. Vay vay vay. Manzaranın güzelliğine bak. Harika. İşte böyle yerleri anca böyle yürüyerek, gezerek görürsünüz. Buraya araba da çıkıyor aslında ama arabayla çıkan var mı buralara hiç bilmiyorum. Hah. Harika. Harika harika. Hava da güzel. Evet. Yangın kulesi de burada. Şimdi oraya da çıkalım. Oradan da komple bir 360 derece bir görüntü alalım. Evet arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. Evet dostlar. Çıktık buraya. Görevli arkadaşlar burada. Sağ olsunlar izin verdiler buraya çıkmama. 360 derece görüyorsunuz. Komple Yeni Foça, Körfezi aşağısı, gemi söküm. Biz nereden geldik? Arabayı şuraya park ettik. Marina olduğu yere. Şu evlerin aralarından gele gele şu ana yoldan şuraya böyle tırmandık. Bak yolu buradan da görüyorsunuz. Evet. Şimdi istikamet Kozbeyli. Kozbeyli nerede? Şu tepenin arkasındaki alttaki köy olması lazım. Harika.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şeyler öğrendim. Bunu ben bilmiyordum. 1 Haziran'la 15 Eylül arası yangın tehlikesi olan bölgelerde orman bölgelerine giriş yasağı varmış. Şimdi buradaki görevli arkadaşlar yangın kulesi adı üzerinde gelen ihbarları değerlendirerekten burada drone yani İHA'ları varmış. İHA uçuruyorlar. Gelen ihbarları değerlendirip yangın var mı yok mu ona göre gerekli ihbarları gerekli kolluk kuvvetlerine haber veriyorlar. İşte bu 1 Haziran'la 15 Eylül mü dedi? O tarihlerde bu bölgelere girenler jandarmaya bildiriliyor. Jandarma da gelip sizi çıkmanızı söylüyor veya zorla çıkartıyor. Anlattığına göre eğer zorluk çıkartmazsanız gayet size iyi bir şekilde davranıp çıkmanızı uyarıyorlarmış. Yani geldiğin yoldan geri gideceksin. Veya belki de onlar seni alıp dışarıya çıkartırlar orman bölgesinin dışarısına. Şu an benim bulunduğum bölgede orman bölgesi diye geçiyor. Ta Kozbeyli, Yeniköy taraflarına kadar, Yeni Foça dahil olmak üzere. Evet, bana başka bir rota gösterdi. Şu an bendeki rotadan gidersem Yeniköy'e gidersin dedi. Oradan çok daha çok uzatırsın dedi. Bakalım biz bu rotamıza, elimizdeki rotaya mı uyacağız yoksa yeni rotaya mı bilmiyorum. Neyse, bir şeyler daha öğrenmiş olduk. Niye iyi oldu bu öğrenmem bunu? Çünkü yani daha başka böyle şeyleri çıksam yani ki düşünüyorum. Artık orman bölgelerine girmemiz yasak. Eğer o bölgenin yangın şeyindeyse, listesindeyse. Yani her yerde değilmiş. İzmir'de 5 bölge varmış galiba. 3. yılı bu. Vallahi ilginç. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldu. Normalde oraya çıkmam benim yasakmış. İşte hemen bir kısa çekim yaptık, gördünüz. Yani 360 olmasa da 380 200 derecelik bir açıyla çekimi yaptık. Gayet güzel oldu. Evet dostlar, yürüyüşe devam.
Lan oha. Lan şuradan bir yaban domuzu hareket etti. Gördüm yani. Gördüm, baya büyüktü ama aşağı doğru koştu. Ulan var ya. Eyvah eyvah. Yani yukarı doğru koşsa üzerime gelecek. Üzerime gelirse ne yapacağım? Kaç babam kaç. Burada kaçacak yer yok ki. Eyvah eyvah. Zaten bunlar dikine koşarlar. Elimizdeki sopayla herhalde onları. <laughs> Oy ay ay. Uf, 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 uf. Vallahi iki defa şu ev var ya, bak şurada baraka kurmuşlar. Şunun şurasında bir yerden daha ses geldi. İki defa oldu şimdi. Mikrofonun şarjı bitti. Şimdi mikrofonsuz çekiyorum. Neyse 5 kilometre kaldı hedefimize. 5 kilometre sonra Kozbeyli'deyiz. Kozbeyli'de güzel bir yemek yeriz. Kozbeyli'nin serpme kahvaltısı meşhurdur. Yokuş aşağı iniyoruz. Şimdi yokuş aşağı inince benim diz başlıyor oynamaya. Hatırlıyorsunuz İngiltere'de uzun bir yürüyüş yapmıştım. Bir gece çadır kurmalı. 32 kilometre yol yürümüştüm. Orada bayağı zorlandım ikinci gün. Son 5-6 kilometrede yokuş aşağı indik çünkü. Yük dizime bindiğinden dolayı bayağı zorluk çekmiştim. Abi her yerden ses geliyor ya. Var ya şu an paranoya bağladım. Elimdeki hançer bıçağı mı çıkarsam? Bıçağı çıkarsam ne olur ki? Yaban domuz oğlum bu. Senin burada bir av tüfeğe ihtiyacın var. İşte. Bıçakla onu nereye kesiyorsun? Yani nasıl durduruyorsun? <laughs> Neyse. Telefonun şarjı da bitmek üzere. %20'ye düştü. Ben herhalde Kozbeyli'ye kadar başka çekim yapmam. Yani de çekmeye değer bir şey olmadığı sürece. Çünkü pilimizi ona göre muhafaza edelim. Gerçi şarj powerbank'im var yanımda ama onu yemek yerken telefonu iyice doldururuz. Şimdi her yerimden kablolar taşmasın yani. Evet dostlar, görüşürüz.
Evet dostlar, geldim. Kozbeyli. Şurada aşağıda. Şu an çok rüzgar var. Ses nasıl bilmiyorum ama rüzgarlı olduğu kesin ve eminim. Vallahi gerçekten yoruldum ha. Yani yoruldum derken yol bu şekilde olduğu zaman gerçekten taban da ne kadar iyi taban olduğu halde araba, yani ayakkabılarınızın taşlar etkiliyor. O yüzden biraz zorlu geçti bu parkur. Yani bir şey hedef olarak kendinize koyduğunuzda ve bu hedefe ulaştığınızdaki başarı gerçekten sizi mutlu ediyor. Bugünkü hedefim benim Yeni Foça'dan Kozbeyli'ye gelip buradan işte dönüşü artık nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Dönebilir miyim yürüyerek onu da bilmiyorum. Çünkü asfalt yürüyüşü olacak. Belki daha rahat geçebilir asfalt yürüyüşü. Çünkü yani bu şekilde değil. Yani olmazsa Kozbeyli'den ana yola kadar yürüyüp oradan bir otostop mu çekeriz bilmiyorum. Artık neyse onun biraz sonra yemek yedikten sonra, kendime geldikten sonra artık onu görürüz. Evet dostlar. Rüzgarlı, ses de rüzgarlı. Kozbeyli'den selamlar. Evet dostlar, şuradan haritadan bağlantı koptu. Yani nasıl koptu? O önceden yapan adam nereden gelmiş anlayamadım. Burada tabii inşaatlar da yapılmış çok.
Attention, you are about to leave the route. The route is 40 meters behind you.
Rotadan çıktınız diye uyarı veriyor. Neyse şuradaki teyze dedi bu merdivenlerin oradan inebilirsin diye. Şimdi şu inşaatların oradan iniyorum. Bu bizi ana yola
You have left the route. The route is 40 meters to your left.
şeye doğru devam edeceğiz. Kozbeyli'ye. Evet. Evet, Kozbeyli'ye hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi. Oo, başardık ama tabii buradan aşağı yürüyeceğiz. Daha tam o kahvaltı olan yerler herhalde bir 500-600 metre daha var. Şuradan yukarıdan geldik. Evet.
Vallahi bir şeyler söyledik. Bu şekilde geldi. İki tane pirzola. Ayıptır söylemesi. Genelde pek yemek şeyleri koymam ama bu kadar yürüyüşten sonra bana afiyet olsun. Selam dostlar. Evet, Kozbeyli'den çıktık. Güzel bir yemek yedik. Karnımızı doyurduk. Enerjimizi aldık. Ve şimdi tekrar buradan Yeni Foça'ya doğru devam ediyoruz. Yeni Foça buradan 7.1 kilometre. Yaklaşık bir saat sürüyor yürüyüş olarak. Buradan şimdi ana yola kadar gideceğim. Ana yolda artık karar veririm, bir minibüs falan denk gelirse. Rüzgar var. Mikrofonları tam şarj edemedim yemekte. Çünkü telefonun şarjı da bitmişti. Onu da hallettik. Ses nasıl bilmiyorum valla. Şimdi size bir şey göstereyim. Aşağı yürüdüğüm güzergahı buradan anlayabilir misiniz? Bakın. Şu karşı tepede şey var. Yangın kulesi. Şu karşıda gördüğünüz rüzgar gülleri. O yangın kulesinden şu şekilde böyle aşağı doğru geldik. Şu karşıda Kozbeyli köyüne indik. Yani toplam 15 bin 16 kilometre falan bir şey yaptık. Onun tam detaylarını zaten haritasını çıkarttım. O rotanın şeyi bitti. Söyleyin şunu. Haritada bitti. Yeni bir tane rota açtım şimdi. Onu da ekledikten sonra size tam olarak videonun sonunda kaç kilometre, kaç saat yürüyüş yaptığımızı göstereceğim ve söyleyeceğim. Evet. Yemekteyken yağmur atlattık. Biraz yağmur çiseledi.
Vallahi Kozbeyli bayağı kalabalıktı yine. İnsanlar kahvaltıya falan geliyorlar ya buraya. Gerçi kahvaltı diye bir şey kalmadı ama yine de insanlar dolaşıyorlar. Evet, şimdi yol tabii böyle dar olduğu için biraz tehlikeli. Şu yoldan bir an evvel çıkarsam iyi olacak. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Biraz sonra görüşürüz. Evet dostlar, selam. <laughs> Geldim yine. Arkamda marina. Nasıl geldim? Kozbeyli'den yaklaşık bir 2-3 kilometre yürüdüm. Ana yola kadar çıktım. Ondan sonra yürüyüş tarafı baya dardı. Orada da son otobüs durağı vardı. Orada otobüs denk geldi. Otobüse bindim geldim. Normalde 7 kilometre. Daha önceki klipte de söylediğim gibi. Ama o yolda yani yürümek tehlikeli. Çünkü hiç böyle boşluk yok. Şeyde, çizgi arasında refüjle. O yüzden otobüse bindim. Yani zaten bu kadar çok yürüdük. Bir de sağ salim eve gidelim diye. Evet. Yeni Foça arkamda. Gördüğünüz gibi. Hava hala güzel. Vallahi iyi bir yürüyüş oldu. Yaklaşık 1000 kalori yanmış. 26.000 27.000 adıma yakın bir adım atılmış. 15, 18, yani yaklaşık 20 kilometre bir yürüyüş oldu bugün. Şu an saat 5.30. İlk videoyu çektiğimde saat 11.30'tu. Zaten sitelerin arasından bayağı çıkmıştım. Yani buradan ben kaçta çıktım ya? Arabanın oradan. Onu bakarım hangi video, ilk klibi kaçta çekmişim. Ona göre bakarız çünkü saati söylemedim galiba ilk klibimde. Evet dostlar. Bu şekilde bir video sizlerle birlikte oldu. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Biliyorum diyeceksiniz ki hiç video yüklemiyorsun. Ama havalar düzeldi artık. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağız. Abone olun. Gezgin Yüce 35 Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada bayağı hikaye paylaştım. Evet dostlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eyvallah.